Fıstık, anasının tatlı kuzusu. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz de bakayım aşkım. Korkma gı, utanma utanma. Hemen utanıyor, gel. Hadi in. Hoppa. Evet, ne var ne yok. Nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık sıhhat versin canlar. Ee, ben neler yapıyorum hemen kısaca onlardan da bahsedeyim. Canlar, ben birkaç gündür şey yapıyorum. Bu bizim yol çalışmaları var. Hatta birazdan giderken göstereyim. Kumlama yapıyorlar. Köydeki yollara kum döküyorlar da. Ben de evden çıkamadım. iki üç gündür e, yemek falan veriyorum hep. O yüzden evden çıkamadım. Bir türlü de video çekmek fırsat olmadı. Ha Berco, sen niye davara gitmedin? Buradaki tavukları, gazları gözetliyormuş. Öyle dedi bana. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen sizlere onu da bahsedeyim. Arkadaşlar kışlık hazırlıklarına devam ediyoruz. Hülya halam geldi. O böyle bayağı iyi yapar böyle kışlık hazırlıkları. O gelmişken değişik değişik soslar yapacağız. Kahvaltılık sosu, işte e, melemenleri falan yaptık zaten. Domates sosunu da yaptık. Ama şey yapmamıştık. Böyle kahvaltıya hani sos, acı biberlerle falan onu yapmamıştık. Allah, çok da güneş geliyor. İşte onu yapacağız. Seradan ninem biraz acı biber toplamış. Kırmızı biber. Ben de domates toplayacağım. Bir de aşağı seranın önünde e, yeşil biberler ve acı biberlerden vardı. Onlardan toplayacağım. E, çok lezzetli oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Sizlerle de paylaşırım nasıl yapıldığını. Hem sizler de yaparsınız. E, güzel olur, değişik olur. İster kahvaltınızda ister diğer öğünlerde kullanabilirsiniz. Değil mi minnoşlarım? Bir sürü kedi geldi buraya. Sesimi duyunca hemen geliyor benim çocuklarım ya. Tatlı kuzularım benim, tatlı. Tavuklara da ninem yem vermiş, yedi. Bu arada A T V'mizi yaptırdık ve sonunda yaptırdık arkadaşlar. Hemen onu da gelmişken söyleyeyim. Ee, şey bozulmuş arkadaşlar. Şu içerisinde bir tane bir şey var. O bozulmuş. Nasıl bozulduysa. Aynayı da yaptırdık. Bu aynayı zaten yaptıra yaptıra bıktık yani. Ama maalesef ki hani yollar malum taşlı. A T V ile her yola giriyoruz, dağ bayır. O yüzden sallana sallana buradaki aynalar düşüyor. Yani sürekli bozuluyor bunun yeri. Yani en aşağı beş altı kere ayna yaptırdık buna arkadaşlar. Ama tutmuyor işte maalesef. Neyse, yeniden yaptırdık. Bu eski ayna duruyor.
Şunu şuraya takam. Uzun zaman oldu çalıştırmayalı. Vallahi bir on beş yirmi gün oldu herhalde kullanmayalı. Ee, onu da birazdan kullanırız. İsterseniz bir yollara bakalım gelen mi A T V ile? Ne dersiniz? Siz ineceğiniz ama aşağıya. Tamam mı? İn. İn aşağıya. Çıkma. Gideceğim ben. Gelme. Ondan sonra seraya gidelim. Ya da şey mi yapsak? Seradaki şeyleri toplayıp ee, annemin yanına gideriz inekleri almaya. Ne dersiniz? Daha mantıklı değil mi? Çünkü karanlık olunca seradan toplayamıyorum ben. En iyisi öyle yapalım. Siz de gelin benden. Seraya kadar gidelim. Hadi. Gelin. Anam arkadaşlar ya. Mandalar içeri girmiş. Tüh. Annem sağcıydı bunları ya. Sabah da gelmedi bunlar. E şöyle şekle. Demedi dur hadi bunlara. Kapıyı açmışlar ya. Tüh. Arkadaşlar emmesi bir şey değil. Sabah da sağılmadığı için. Gel. Pis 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 pis. Çıkın çıkın çıkın. Pis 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 pis. Pis pis pis. Çık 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 çık. Kapatıyorum gel. Heh, kapatıyorum çık. Kız kuyruğun sıkacak. Gel pis pis. Çık. Ben karışmam çabuk çık. Kız çıksana be. Allah Allah. Ne diyordum? İşte e, mandalar yavrularım eğer çok süt emerse arkadaşlar dokunur ölürmüş, yani direkt hasta edip öldürürmüş. Ninem hep böyle diyor. Sabah da sağamadığımız için mandaların sütü çoktur şimdi. Hatta kaç gündür sağmıyor. Sabahları gelmiyor bunlar. Birkaç gündür. Yani ondan korkuyorum. Yoksa emmeleri bir şey değil. Neyse inşallah bir şey olmaz hayırlısıyla. Anam anam batacı şimdi. İnşallah bir şey olmaz. Şuradan seramize giren. Bismillahirrahmanirrahim. Her yer ot. Maalesef ki. Şurada şey toplayacağız, domates, ama ondan önce dışarıdaki biberlerden toplayalım. Acı biberlerden. Acı bir sos oluyor bu arada. Bakın şunlar hep acı. Bunun güzelliğine bakın, çıtır çıtır. Bu arada patiklerime bakın. Bir sürü ördürdüm bunlardan. Kışın hep giyeceğim. Şimdi havalarda soğudu. Güneş açtığına bakmayın. Çok soğuk bunlar, inan ki. Bayağı soğudu. Hatta Kartalkaya'ya kar yağmış. Gördünüz mü bilmiyorum ama. O yüzden e, kendimi sıkı giy- giyindirmem lazım. Yoksa canlar hasta olunu, oluruz. Yani sonra işler kalır. Yapamayız. O yüzden kendimize bol bol dikkat etmemiz lazım. Bu kediler de kalan peşimde böyle. Nereye gitsem böyleler. Alıştılar. Bunlar da çok küçük ama mecbur. Acılık versin yeter. Nasıl olsa doğrayacağız küçük küçük.
Ay maşallah şunlara bakın. Bunlarda da ne çok oluyor ya. Ama geç kızarıyor canlar bunlar. Hemen oluvermiyor. Baksanıza çok güzel. Maşallah. Ne güzel de büyümüşsünüz siz. Cimcimeler. Çok severim bu domatesleri. Şuraya atam. Biraz büyük. Şunlara bakın şunların güzelliğine. Siz ne yiyorsunuz ki? Hmm. Enfes. Domates kokuyor. Domates. Yani domates yediğim belli oluyor. Gerçekten. Süper. Bakın şimdi size bir şey daha göstereceğim ben. Kızlar bir durun ki. Bunlar ne biliyorsunuz mu? Şunlar. Hiç, hiç yediniz mi? Veya bu şekilde gördünüz mü? Açıyorum. Hazır mısınız? Böyle ses çıkıyor. Yiyeceğiz mi? Size göre değil ki. Açıyorum, hazır mısınız? Tek elle ne kadar açabilirsin. Tabii olduysa bir de. Daha olmamış. Koparayım. Bu şekilde. Domates gibi bir şey. Porsuk gibi bir şey. Ne bu arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Altın çileği. Daha olmamışlar tabii. Bunlar sararması gerekiyor. Ama hiç lezzetli değil. Ben hiç sevmiyorum. Onu da söyleyeyim. Aranızda seven var mı bilmiyorum. Bir tadına bakayım size için. Bir tuhaf ya. Bir şeye de benzemiyor. Ee. Tuhaf tuhaf. Yenecek bir şey değil vallahi. Ben size deyim. Çekirdeği falan var şöyle. Değişik bir şey. Hiç tavsiye etmem. Şu güzel kızlardan kırmızı kırmızı yesem bin kat iyi. Bir bak şunun güzelliğine maşallah. Ama işte şeylerden e, o altın çilekleri bana göre değil yani, güzel değil. Ekmişler bizimkiler de tatlı değil. Neyse. Hemen şuraları toplayayım. Hızlıca gitmemiz lazım. Oyalanma zamanı değil. Hadi bakalım.
Şöyle seramızın da otlarla mücadelesini <laughs> göstereyim ben size. He, pek de domates kalmamış ya. Tavşan mısın sen? He? Şeyde, düğünde eş dost gelince domateslerden toplamışlar. Pek domates kalmamış ama yine de yeter, Allah bereket versin. Ablamlar geldiydi ya düğünde hep. Onlar götürmüş. Yeter mi ki bize bu kadar domates? Yeter ya. Yettiği kadar bir daha yaparız değil mi? Bahçemizden toplayıp. Şimdi gezen şunlardan da toplayayım. Şunlara bakın ne güzel ya. Ay maşallah. Şükürler olsun. Cimcimeler. Şu alt tarafta bayağı var. Bunlara girememişler kızla toplamaya. <laughs> Buradakiler kalmış. Yumuşak domatesler olacak. Mis gibi kokuyor. Kız girme içine. Zampara. Şuna bakın nasıl büyümüş. Süs kabuğu gibi büyümüş aynı. Aa, onlardan bir nasip olursa seneye ekem ya. Olur mu? Siz de bana hatırlatın eğer seneye kadar ben de kalırsanız. Seneye şey yapalım. Onlardan bir ekelim böyle süs olarak balkona falan koyalım. Güzel oluyor değil mi? Bir de boyuyorlar falan onu bazen. Bir de şıngır şıngır öttürüyorlar. Güzel oluyor onlardan. Seneye nasip olursa ee, ekelim bunlardan. Salatalıklarımızı da aldık. Ondan sonra şuradaki domatesleri, olan domatesleri topladım ben canlar. Ee, dediğim gibi bizim kızlar toplamış gitmişler. Baksana buhar çıkıyor. Soğuk. Şimdi anladım ben soğuk olduğunu. Dumanlar çıkıyor ağzımdan. Öyle serada işimiz bitti. Yolları gezem. Bunları koyayım ben eve. Akşam halam, ninem falan nasip olursa hep beraber yaparız. Ablam da geliyor bu arada. Onlarla beraber yapacağız. Şey diyeceğim canlar. Ben e, haftaya Bolu'ya gidiyorum.
Bolu'da iki üç tane, en fazla üç tane mi? iki tane video çıkartırım sizlere. Biliyorum çok fazla sevmiyorsunuz Bolu videolarını ama bazılarınız da çok merak ediyor. Hatta yüzde elli elli diyebiliriz. Ee, canlar Bolu'dayken e, şeye gideceğim. Direksiyon dersine gideceğim. İşte mecbur gitmek zorundayım. Hani her zaman köyde maalesef kalamıyorum. Hani illa her zaman da size köy hayatı çekemiyorum. İşte Bolu'ya gittiğimde de Bolu videosunu çekerim. Başka yere gittiğimde başka video çekerim. Köye geldiğimde köy videosunu çekerim. Bu şekilde hani benim hayatım. Ben sizlerle hayatımı paylaşıyorum çünkü e, her şeyini. O yüzden Bolu'dayken iki üç tane video hazırlarım ben sizlere. İşte derslere giderim. Sonra yeni gelin biliyorsunuz ki ablam evlendi. Onun evini gezeriz. Sonra e, Songül bebeğine, Songül'ün bebeğine bakmaya gideriz. Efe'mize. İşte öyle. Yine sizlerle güzel güzel videolar çekmeye çalışırım elimden geldiğince arkadaşlar. O şekilde yani haber vereyim ben sizlere. Bolu'ya gittiğimde şaşırmayın, tamam mı? Şu kışlık hazırlıklarını bitireyim. Ondan sonra Bolu'ya derslere gitmem gerekiyor. Şu ehliyetimizi de kış gelmeden hayırlısıyla bir alsak güzel olur. Bir hafta boyunca Bolu'dayım. Bir hafta ders ee, şey yapacağım. Derse gideceğim arkadaşlar Bolu'da. Değil mi kanka? Değil mi? Anasının tatlı kuzuları. Sizleri çok özleyeceğim ama aça aça bu videoları izlerim işte. Hadi bakalım. Atla. Atla gidiyoruz. Çabuk atla. Atla gidiyoruz. Atla atla atla. Atla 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 atla. Hadi. Bismillah. İn. Dira bunu şöyle şekle. Sarla. Deme tutur. Tutu yaydınız bunu ge. Emek emek topla. Sen buraya gel. Çık tepesine. Yay git. Tokadı yedin mi görsün tokadı. Şek seni. Bir de bakma öyle cimil cimil. Utanmadın mı bunu yayaka? Hiç çekinmediniz mi? Ya ne var? Şu domatesleri de şuna koyayım da. Gasıyı iki gasıyı nasıl yapayım ben şimdi? Sen para kızlar sizi, sizi. İçeri gir siz. Çocukları emdü. Ondan sonra çık. Bize de hiç süt verme. Hadi. Annemin yanına doğru gideceğim. Halama bakacağım. Kuşburnu falan ne kadar toplamış bakalım, bir bakalım bunları. Ben de şöyle mont giydim. Vallahi çok soğuk yani. Hiç şaka maka değil. Pek çok soğuk var. Donuyorum ya. Hadi. Yürü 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 yürü.
Güzel olmuş bu şekilde. Ben de gelmedim hiç, iki gündür uğraşıyorlar. Şimdi sizlerle beraber ben de geldim. Baktım güzel olmuş ya. Ama işte yağmur yağınca maalesef ki e, bozuluyor. Bir de kışın bozuluyor arkadaşlar. Hani kışın e, kar çok yağınca mecburen sürekli buraları hani şey yapıyoruz. Karla beraber kalkıyor hep. Çamur oluyor ama neyse, ama güzel yapanın e, yaptığının ellerine kollarına sağlık. Haydi bakalım şimdi annemin yanına gidiyoruz. Ayşecik güzel kızım benim. Anasının güzeli. Alo, bir seveyim ben bir kızım. Oh oh fıstıkım benim. Oh. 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 Anasının güzeli. Güzelim bu benim güzelim ya. Oh. Ağzına bakayım. Karnın doyurdu mu? Hı? Karnın doyurdu mu? Karameli kızını emdirmeye gidiyorsun değil mi? Kana bak kana cimcime. Gel sen de seveyim gel. Bunlar korkuyor, beni sevdirmez ki. Ayçiçek gibi sevdirmez herkes maalesef ki. Hanımın yanına geldim ineklere yardımı toplamaya. Gerçi toplamış ama. Halam kuşburnu topluyor. Baksana şunlar falan maşallah çok güzel ama bayağı da büyük. Bunlar da ses veden mi? Nerelerde bilmiyorum ki. Ses verdi bunlar değil mi? Nerelerde bilmiyorum ki. Kız gelse. Nerelerdesin sen? Yaramaz. Ne baktın kız? Hey, hadi.
Evet arkadaşlar halam şu şekilde toplamış kuşburnu, maşallah güzel kuşburnu toplamışsın kız.
Bak alışlarıma bak.
Hmm, ağaçlarda büyük. Arkadaşlar sizin oralarda bunlara ne isim söyleniyor? Bizde alıç deniyor. Bunlara da kuşburun. Zaten çoğu yerde hep kuşburun diyor. Ama birisi geçen söylediydim de ben farklı bir isim yazmış bu kuşburnuya.
Ne ki acaba?
Hatırlayamayacağım. Bilmiyorum, değişik bir isim yazmış. Bizde öyle deniliyor demişler. Bu da içi güzel.
Kuşburnu, kızılcık farklı bir şey.
Hı. Kızılcıkla farklı arkadaşlar bunlar.
Ay ellerimi yırttı ya.
Yeter. Hı. Hadi gidelim. Soğuk ya. Çok soğuk. Şunları koy ya.
Nasıl olacak?
Onu da öbür tarafına koy.
Dökülmez değil mi?
Evet arkadaşlar şöyle akşam oldu. Yemeğimizi yedik. Biberlerimizi şu şekilde serdik. Bunlar tamamen kuruması gerekiyormuş. Islak kalmayacakmış. Şöyle çaylarımızı da koyduk. Bir tarafta bir taraf neyi?
Ustası kim onu da söyle.
Ustası söyledi. <laughs> Yalan dedim başında. <laughs> Bir taraftan çaylarımızı içeceğiz. Diğer taraftan çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların kabuklarını soyacak. İlk baş. Sonra kıpıp doğrayacağız. Zaten aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet, acılı kahvaltıya sos yapıyoruz arkadaşlar. Sizlerle tekrardan söyleyeyim. Şu şekilde domateslerimizi soyuyoruz. Üstlerini de alıyorum değil mi?
Hı hı, doğrarken alırım ben onu, alma.
Tamam. Böyle. Ben soyayım, siz doğrayın madem.
Ziyan etme bacım, ne yapıyor?
Nöçü.
İnce soy.
Vallahi şey soyar gibi soyuyor galiba.
<laughs> Bol buldun herhalde seralardan toplayınca.
Yok kızlar ne varsa toplamış gitmiş. Zor buldum bunları.
Erzincan'da yiyorlar şimdi onları.
Bol olunca ne yapacaksın Tülay, görüyorsun seralardan.
Bolda yok, benden yüz birden aldım.
Bol toplayınca
Yesin benim çocuklarım, herkes yesin de ben satın alı da yiyelim.
Ben yemiyorum.
Sen de ye.
Ben neyin çocuğun değil de ben de satın
Erzincan'da yiyor çocukların seni.
Sen de yiyorsun, sen de topladın.
alayım.
Kalmamış da önde gün A yüz birden aldım.
Geldi aşağı, bir sefer geldi aşağı aldı bir daha ne dedim. Biri gitti de.
şu ince soy ince. Ondan bahsediyorum.
Belki on beş tatile kadar gelmeyecek Hulusi abi.
Keşke evler gelmezler.
Hülya bana oynuyor şimdi. Zeynep okula gidiyor.
Hı, ince soy.
Anneanne diyor. Annem beni giydiriyor diyor. Ondan sonra da diyor, beslenme mi koyacak anneannem, şey, anne diyor. Annem diyor. Anneanne ben daha şeyden çıktım diyor.
Şey mi? Betül mü?
Zeynep.
Ha.
Bugün mataralı vermiş Emine halası, onu gösteriyor bana.
Ben bu sene
Ama diyor pipetli değil diyor, bak diyor pipetli değil diyor. Çocukların pipetli oluyor ya, sonra beslenmesine mandalina koymuş. Ben diyor beslenmeme diyor mandalina koydum. Dur getireyim göstereyim, gösteriyor mandalini. Dur diyor bir de soyayım da göstereyim diyor. <laughs>
Büyüdüğünü kanıtlamaya çalışıyor. Okula gittiğini göstermeye çalışıyor.
Bıçaklarımı kesmiyor.
Eyle. Ah.
Hah ver. Ben iyi görmüyorum ben.
Domates bıçağı çok ayarmış biliyor musun?
Aha.
De o bıçağı ver bana ufak.
Kesmedin Hülya.
He?
Meyve ekmek bıçağıyla kesmedin kızı.
Aha, domates.
Çok keskin yapmaya gerek yok.
Hala kesmiyoruz. Kalın soyuyor zamanda. İnce soy diye kesiyorsun. Kalın oluyor zamanda. Tasarruflu olun biraz. Ne o? Bol buldum diye seralarda.
Bir şey yok, senin bir gösterip gitmen lazım Bolu'ya.
Ben mi?
Evet.
Ha, bunların kıymetini bilmen için.
Aylığı yer günü kız bu.
<laughs>
Aylığı yer gelirim ben Hasan.
Aylığın adı ya, aylığı yer günü bu.
Ben azıcık daha at bari.
Eee?
Hasan'ın boğazı.
Ne kadar attı sana?
Bakmadım ki Hasan'ın boğazını doyuramıyor. Yatıyoruz kalkıyoruz yemek yiyor.
Hasan'la biz Hasan'la bir hafta gezeceğiz, yemek yiyeceğiz dışarılarda.
Nasıl? Patronunuz nereye gidiyor anne?
Ben gelince ben de acık biraz da beni böbürlendirin Nurgül.
Tamam. <laughs>
Ben sana yerleri söylerim, ödemesi senden, keşfetmesi
Tamam.
<laughs>
benden.
Tamam.
Oo.
Kabul. Allah sen de şimdi şey yemek yersin.
Beni, beni de alın geçerken.
<laughs> Allah.
Ben de gelmek istiyorum.
Sen buradasın.
Sen buradasın.
Ben de gelmek istiyorum.
Akşamları bizi de çağırın isterseniz.
Eh, olabilir.
Yani ayıp olmazsa bir çağırın yani. Geliriz biz.
Enişten Ayvalık'a gidecek. Araba benden.
Heh?
Gideceğim yer de benden. Ödemesi senden.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Kabul.
<laughs> Tamam.
Hadi. Kabul.
Lüks yerlere gideceğiz ben şey özel ünlü yerlere.
Tamam. Tamam.
Bunları atarız arada.
Tamam.
Hiç e, acımayacağım mı?
Kabul. Yo, ben sana video atarım Nurdoğan.
Ne?
Peki ben de gideceğim Bolu'ya. Yani nereye gitsem ki diye düşünüyorum.
Bir haftada Tülay senle mi gezelim?
Bilmiyorum. Bende para yok.
O zaman <laughs> ödemesini ben yapamam.
Ben fakirim.
Ben de para yok.
<laughs> Para yok doğru.
Ben fakirim, yanlış yer, yanlış yere çarptın.
Allah sen götürürsen diyorsun değil mi?
Nurgül atarsa sen parayı yersin.
Nurgül'ün kartalı gideriz kız. Merak etme.
Nurgül'e biraz ajitasyon yaparız.
Kartaları gideriz.
Aç kaldım da.
Temas, temassız vardır herhalde. Kartı.
Yok, ben eski devirde yaşıyorum. Evet, doğramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an tatlı ve acı biberlere geçtik. İnce ince küçük küçük doğruyoruz bunları. Ve diğer taraftan da sarımsaklar soyuluyor. Sarımsak da katacağız içerisine. Burada da domatesler doğranıyor. Küçük küçük soyuldu kabukları. Şimdi sıra geldi kırmızı biberlere.
Şey oldu mu? Hayır oldu mu şimdi?
Bilmiyorum ki. Ya ağrımadı bir de. Bir kere ağrıdı işte.
İnce ince doğruyoruz.
Gelen gibi ağrıyor hala.
Bir ıslak mendil verme şansımız yüzde kaç?
Islak mendil değil, kalk yıka aslında. Islak mendille olmaz.
Bizim orada ıslak mendil kullanıyorlar şekerim.
Ne şekerim.
Evet arkadaşlar, tüm malzemeyi doğradığımız malzemeleri bu şekilde karıştırdık. Şimdi içerisine
İki bardak sirke.
bu kadar malzemeyi.
Sarımsaklı da koy.
Dört kaşık kaya tuzu. Limon tuzu yayladan götüreyim ben. Bir,
Şekilde
iki, üç,
dört.
dört. İki kaşık şeker koyacağız. Tamamdır. Sabah da maydanoz doğrayacağız.
Şimdi bu sabaha kadar sulanacak. Değil mi? Bunu pişirmiyoruz. Aynı bu şekilde turşu gibi kavanozlara kapayacağız.
Evet, çiğdem.
Sabaha kadar ağırlaşıyor. Salata gibi duruyor yani.
Tuzunun suyunu yiyecek bu şimdi sabaha kadar, hem de gazı çıkacak. Sabah da dolduracağız.
Ne var ne yok?
Garantiler.
İyilik sende ne var ne yok? İyi yanı kesmez.
Özel yeteneklerim sağ olsun.
Tamamdır.
Tepsi versene ara tepsi. Kapa üstüne.
Şeker de mi koydun?
Hı hı, iki kaşık da şeker. Tamamdır. Dün gece doğradık malzemelerini kattık. Sabaha kadar sulandı bu. Şimdi de bir yemek kaşığı limon tuzu ekledim. Sonra göz kararınca da maydanoz doğradım arkadaşlar. Bunları kavanoza koyacağım. İyice karıştırayım da. Kahvaltılarda çok güzel oluyor. Deme, denemenizi tavsiye ederim sizlere. Bu zaten kaynatılmıyor. O yüzden kapak falan atmaz. Turşu gibi aynı ona benziyor. <coughs> Kız acı bu. Vallahi. Haşladı beni, haşladı. Böyle kapaklarını koyalım. Bu şekilde kapatıyoruz. Böyle. Lezzetli.
Evet arkadaşlar, şöyle küçük küçük kavanozlara koydum. Çok güzel gözüküyorlar. Minnak minnak bir sürü yaptık. Ee, böyle kardeşlere falan dağıtacağım ben bunları. Bugünün de sonuna geldik. Ee, elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalıştım. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok çok önemli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.